Sevgili seyirciler, Fenerbahçe'yi enine boyuna konuşacağız. İlk yarıdaki performansını değerlendirmesini rica edelim.
Fenerbahçe'nin en büyük rakibi Fenerbahçe demiştim bu stüdyolarda. Çünkü 10 yılın birikimi ve yükü var sırtında. Öyle kolay değil. 10 yıl şampiyon olamamışsınız. İktidarlar değişmiş. Sayın Aziz Yıldırım gitmiş. Sayın Ali Koç güçlü başkan olarak gelmiş ve hala mazeret üreten bir pozisyona düşüyorsunuz. Paralar harcıyorsunuz, yıldızlar getiriyorsunuz, dünya çapının en büyük hocalarından birini getiriyorsunuz. Sonuç sahaya yansımıyor. O yüzden Fenerbahçe taraftarı camiası en ufak bir puan kaybında 7.4 şiddetinde sallanıyor. Diyeceksin ki ya 7.4 şiddetinde sarsılan bir yer darmadağın olması lazım. İşte Fenerbahçe çok güçlü yapısı olduğu için, büyük bir camia olduğu için bu tür sarsıntılarda bile yıkılmıyor. Yani Fenerbahçe'nin yaşadığı sarsıntıları başka bir camia yaşasa son 20 yılda herhalde bu kadar ayakta kalamaz. Daha ağır hasarlı olur diye düşünüyorum. Fenerbahçe'nin rakibi Fenerbahçe derken şunu söylemiştim. En ufak bir sarsıntıda dahi hemen içe dönük. Yani psikolojik olarak olamayacağız, olmayacak. Hemen eleştiri kültürü. Hep bu oldu. Bu gerilim, bu tatminsizlik sürekli hoca değişikliğine, sürekli futbolcu değişikliğine getirdi. Ve Fenerbahçe bu iç huzuru, iç konsantrasyonu yakalayamadığı için işte gelinen noktanın sebebi bu.
Fenerbahçe'yi diğer kulüplerden ayıran bazı özellikler var. Fenerbahçe'nin neden büyük olduğu, neden Kadıköy'de o 20 yıla yakın, bazen 20 yılı aşan ezeli rekabette üstünlükleri, Kadıköy'ün bir kale olma unsuru. Transferde genelde tarih boyunca hep en şaşalı, en iddialı, en spektaküler transferleri yapan kulüp olma özelliği, taraftarıyla bütünleşmesi, yönetimlerin de gücü ve oyuncuların aidiyeti. Bu maddelerin içi bazen hoca çok iyi olur, oyuncu grubu olmaz. Bazen yönetim güçlü olur, transfer yanlış olur. Hepsinin içi aynı anda dolmaz. Ama hepsinin içinin boş olduğu bir dönemden geçiyoruz. Yönetim bence başarılı değil.
Sarı lacivertlilerde, devre arası transfer dönemi öncesinde son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Fenerbahçe, sezon başından bu yana savunmada sakatlık problemleriyle uğraşıyor. Bu nedenle Ocak ayında, savunma bölgesine en az iki transfer yaparak problemlerin önüne geçmek istiyor. Fenerbahçe'de sportif direktör Mario Branco ve yönetim stoper için çalışmalarını sürdürürken, İtalyan ekibi Roma'da forma giyen İspanyol stoper Mario Hermoso ile büyük ölçüde anlaşma sağladığı iddia edildi. Yönetim, stoper mevkisine transfer edilecek ikinci bir isim için listeye yeni oyuncular ekledi. Transfer listesine eklenen isimlerden birinin de, İngiliz devi Chelsea'de forma giyen Fransız stoper Axel Disasi olduğu belirtildi. Kulübüyle 2029'a kadar sözleşmesi olan Disasi, İngiliz ekibinde fazla forma şansı bulamazken, Chelsea'de 26 yaşındaki oyuncunun kiralık olarak transferine sıcak bakıyor. Güncel piyasa değeri 30 milyon euro olan stoper için, tecrübeli teknik direktör Jose Mourinho'nun da onay verdiği aktarıldı. Öte yandan Fenerbahçe, Ocak ayında kadrosunu güçlendirerek ligin ikinci yarısında lider Galatasaray'la arasındaki 8 puan farkı kapatmak ve şampiyonluk hasretini sonlandırmak istiyor.
Yıldız futbolcularla Portekizli teknik adam Mourinho'nun elini güçlendirmek isteyen yönetim, flash bir ismi gündemine aldı. Güney Kore basınında yer alan habere göre Kanarya, İngiliz devi Tottenham'ın yıldız futbolcusu Heung-min Son'u listesine yazdı. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan 32 yaşındaki deneyimli oyuncu, Ocak ayında kulüplerle görüşmek için serbest olacak. Mourinho'nun eski oyuncusunu çok beğendiği ve takımda görmek istediği öne sürüldü. Mourinho daha önce Koreli futbolcuyla ilgili, "Son'a dünyanın en iyi oyuncularından biri olarak bakıyorum. Belki Tottenham taraftarları söyleyeceklerimden memnun kalmayacaklardır, saygısızlık değil ama, o şampiyonluklar kazanabilir, en iyi takımlarda oynayabilir" sözlerini sarf etmişti. Ayrıca, Fenerbahçe'nin ardından, önce Napoli sonrasında Bayern Münih'e transfer olan Güney Koreli Min-jae Kim, vatandaşını sarı lacivertli takıma gelmeye ikna etmek için önemli bir koz olabilir. Güncel piyasa değeri 38 milyon euro olan Heung-min Son, yeni sezonda Tottenham formasıyla 22 maça çıkarken, 7 gol ve 6 asistlik performans ortaya koydu. Süper Lig'in 18. haftasında, 5 Ocak Pazar günü saat 19'da Ülker Stadı'nda Hatayspor'u ağırlayacak Fenerbahçe karşılaşmanın hazırlıklarını sürdürüyor. Sarı lacivertliler, ligin 16. haftasında oynanan Başakşehir maçında, 3 futbolcusu Dominik Livakovic, Rodrigo Becao ve Oğuz Aydın sakatlık geçirmişti. Fenerbahçe'den, milli futbolcu Oğuz'un sağ arka adalesinde yırtık ve kanama tespit edildiği açıklanmıştı. Eyüpspor ile oynanan mücadelede formasından uzak kalan 23 yaşındaki futbolcunun son durumu belli oldu. Sevindiren habere göre, Oğuz Aydın'ın tedavisinde sona gelindi. Sağlık heyeti, milli oyuncuyu yakın zamanda çalışmalara başlatmayı planlıyor. Bir aksilik yaşanmaması durumunda kaleci Livakovic ve Oğuz, teknik direktör Jose Mourinho'nun şans verilmesi halinde, Hatayspor maçında forma giyebilecek. Öte yandan, Gençler Birliği altyapısında yetişen ve 2021 yaz transfer sezonunda Fenerbahçe U19 takımına transfer edilen Emir Ortakaya, Westerlo'dan ayrıldı. Bonservisi Fenerbahçe'de bulunan Emir'in, Belçika macerası kısa sürdü. Yaz döneminde genç oyuncuyu kiralık olarak kadrosuna katan Westerlo, karşılıklı anlaşma sonucunda genç oyuncunun takımdan ayrıldığını açıkladı. Westerlo'nun açıklamasında, Fenerbahçe ile Emir Ortakaya'nın kariyerine başka bir kulüpte devam etmesi adına anlaşma sağladıkları ifade edildi. Belçika kulübünde, toplam 5 maçta forma giyebilen Emir, bir asist üretmişti. Genç futbolcu, bu sezon 5 maçın 3'üne ilk 11'de başladı. Diğer yandan, Süper Lig'de devre arasına Galatasaray'ın 8 puan gerisinde, ikinci sırada giren Kanarya'da transfer çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Stoper ve orta saha pozisyonuna takviye yapmak isteyen Fenerbahçe'de flash bir gelişme yaşandı. Portekizli deneyimli teknik adam Jose Mourinho, orta saha pozisyonu için Paraguay'dan transfer istedi. Sarı lacivertliler, Paraguay ekiplerinden Kulüp General Cabalero'da forma giyen Alexander Franco'yu kadrosuna katmak istiyor. 22 yaşındaki genç oyuncu için, kulübünün Ocak ayı için 3 milyon euro bonservis bedeli beklediği aktarıldı.
Ayrıca Antalyaspor'un da, Alexander Franco ile sezon öncesi ilgilendiği ve transferin bitme aşamasında olduğu belirtildi. Ancak transferin gerçekleşmeme nedeninin henüz bilinmediği öne sürüldü. Süper Lig'de bir haftalık aranın ardından Fenerbahçe, 5 Ocak Pazar günü evinde Hatayspor'u ağırlayacak. Ligde son olarak Eyüpspor'la berabere kalmasının ardından, lider Galatasaray'la arasındaki puan farkı 8'e yükselen Kanarya, farkı eriterek şampiyonluk yarışında yeniden iddialı konuma gelmek istiyor. Son olarak Sarı Lacivertlilerde, sakatlığı bulunan isimlerden biri olan kaleci Dominik Livakovic hakkında flash bir gelişme yaşandı. 15 Aralık tarihinde Başakşehir'le oynanan lig maçında sakatlanan Hırvat eldivenden müjdeli haber geldi. 29 yaşındaki tecrübeli isim, sakatlığını büyük ölçüde atlatırken, henüz Samandıra Can Bartu tesislerinin çimine inmese de, ikinci yarının ilk maçı olan Hatayspor maçına sahada olmasına kesin gözle bakılıyor. Yeni sezonda Fenerbahçe formasıyla 25 maça çıkan Livakovic, 8 maçta kalesini gole kapatmayı başarmıştı. Deneyimli kaleci, Başakşehir maçında sakatlanana kadar, Fenerbahçe'nin bu sezon çıktığı tüm resmi maçlarda forma giydi. Sarı lacivertliler, ara transfer döneminin başlamasına kısa bir süre kala çalışmalarına hız verdi. Fenerbahçe, devre arasında kadrosuna katacağı isimlerle sezon sonunda şampiyonluk ipini göğüslemek istiyor. Bu doğrultuda çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. İtalyan basınında yer alan habere göre, teknik direktör Jose Mourinho'nun transfer edilmesini istediği 3 yıldız belli oldu. Haberde, Portekizli teknik adam Mourinho, Tottenham'dan öğrencisi olan Güney Koreli yıldız Heung-min Son'un transfer edilmesini istediği aktarıldı. Mourinho'nun, Son'un becerilerinin Fenerbahçe'de gidişatı belirleyici olacağını bildiği için, yıldız oyuncuyu takımda görmek istediği kaydedildi. İngiliz ekibinin de, sezon sonunda sözleşmesi bitecek tecrübeli futbolcuya, bir yıllık yeni sözleşme önermeye niyetli olduğu belirtildi. Ayrıca Mourinho, Roma'dan oyuncu olan Polonyalı futbolcu Nikola Zalewski'yi takıma kazandırmayı hedefliyor. Sezon başında Galatasaray'ın teklifini reddeden ve Roma'da da kalmak istemeyen Zalewski'nin satış listesinde yer aldığı öne sürüldü. Haberde oyuncuyla Beşiktaş'ın da ilgilendiği ve 22 yaşındaki futbolcu için en az 5 milyon euro teklif beklendiği de vurgulandı. Diğer yandan Mourinho'nun, Chelsea forması giyen vatandaşı Joao Felix'in de transfer edilmesini talep ettiği ve oyuncunun da forma şansı bulamamaktan dolayı mutsuz olduğu yazıldı. Haberde Felix'in İngiliz devindeki durumunun giderek kötüleştiği belirtilirken, 25 yaşındaki yıldızın sarı lacivertli takıma gelerek Mourinho ile çalışabileceği vurgulandı. Öte yandan, sezon başından bu yana gündeminde olan Christian Medina'dan vazgeçen Fenerbahçe'den, Ocak ayında orta sahasını güçlendirmek için flash bir hamle geldi.
Fenerbahçe'nin eski oyuncusu Eljif Elmas için menajeriyle görüştüğü iddia edildi. Ancak Makedon oyuncunun, "Türkiye'ye dönmek istemiyorum" diyerek teklifi nazikçe geri çevirdiği belirtildi. 15 Kasım'da sakatlanan yıldız oyuncunun, ikinci yarıda sahalara dönüp, Almanya'da kendisini göstermek istediği belirtildi. 2017 yılında 180 bin euro karşılığında Fenerbahçe'nin kadrosuna kattığı Eljif Elmas, 2019 yılında 17,7 milyon euro karşılığında Napoli'ye transfer olmuştu. İtalyan ekibinde 4,5 sezon forma giyen Makedon futbolcu, sene başında 24 milyon euro karşılığında Leipzig'e transfer oldu. Bu sezon Alman ekibiyle çıktığı 6 maçta, sadece 89 dakika süre alabilen Elmas, bir asist üretti. 25 yaşındaki futbolcunun kulübüyle olan sözleşmesi 2028 yılına kadar devam ediyor. Makedon orta saha oyuncusunun güncel piyasa değeri ise 12 milyon euro olarak gösteriliyor.